Mücadele ettiğimiz bir maçtı bugün. E, çok önemli bir galibiyet aldık. İlk yarı e, ortada geçen bir maç. İkinci yarının başında attığımız bir gol. Ardından yine dengeli geçerken yediğimiz bir gol sonrasında e, maçta baskı yedik. O baskı sırasında da attığımız ikinci gol e, bize bu üç puanı, bu galibiyeti getirdi. Çok önemli bizim için. E, tabii bir şey bitmiş değil ama haftaya oynayacağımız Erzurum deplasmanı öncesi çok büyük bir moral oldu takım için. Çok iyi mücadele ettik. İki takım da çok iyi mücadele etti. Evet, maç içinde bazı tatsızlıklar, e, oyunun durduğu anlar oldu. Fakat e, biz kendi adımıza üç puan aldığımız için çok mutluyuz. E, Oyuncularımızı tebrik ediyoruz. Haftaya zor bir deplasman, Erzurum'a gideceğiz. Umarım oradan da puan ve puanlarla döneriz. Sorusu olan var mı? Buyurun.
Kocaelispor'u nasıl analiz ettiniz hocam maç
Aslında bugün bizim beklentimizin aksine daha hücum ağırlıklı bir kadroyla çıktılar. E, bu da aslında bizim mücadele eden bir takımız. Mücadele ederek e, bu hücum gücünü kırabileceğimizi düşündük maç öncesinde. Ve nispeten bunda da başarılı olduğumuzu düşünüyoruz. E, daha çok koştuk, daha çok mücadele ettik. Belki topu karşı tarafa fazla verdik ama dediğim gibi hücum ağırlıklı oynayan bir Kocaelispor'a karşı bugün iyi mücadele ederek bulduğumuz kontrataklarla pozisyonlar yarattık. Bu da bize bugün üç puanı getirdi.
Evet. Sorusu, sorusu olan var mı arkadaşlar? Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.